Evet arkadaşlar, Osmaniye böreğimizin kömbe yapacağım. Osmaniye kömbesi. Biraz açtım ben. Bir tane daha açışını göstereyim. Toplam iki tesbih yapacağım bunda. bir kilo ıspanak. Şimdi tariflerini de tek tek sayacağım. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olur kömbe. altı bezeden yapıyorum ben bir tespihi. Toplam iki tesbih yapacağım. Ateşte pişireceğim. O daha güzel oluyor. Bu şekilde. Yeterli. Şimdi arkadaşlar içini hazırladım. Yağ koyduk mu? Koymadık galiba. Arkadaşlar soğanı doğradım altında herhalde. Evet. Soğan doğradım beş altı tane. Yarım kaşık salça koydum. Kimyon koydum. Peynir koydum. Peynirleri kendimiz yaptık. Çok güzel. Ezeyim de içinde güzel. Her tarafına dağılsın. Zeytinyağı koyacağım bir bardak kadar. Tamamen karıştıralım. Soğanları da bulayım. Altında kaldı galiba. Yapıyorum oğlum, yapıyorum. Yapıyorum işte, daha ne yapayım? <laughs> Çocukların da sabrı taşıyor. Yağladım tespimi. Şimdi şöyle koyacağım. İnce bir şekilde. Toplam altı tane bezeden yapıyorum. Fazla da olabiliyor da. İnce olursa güzel olur. Yeşillik olduğu için ince olması daha güzel olur. Bu katını yağlıyorum. Bir kat üstüne koyuyorum. Şimdi buna iç koyacağım. Böyle.
İyice her tarafına yayacaksın. Eşit bir şekilde. Biraz daha. Şimdi bunun üstüne bir iç daha beze koyacağım. Açtığımdan yufka. Bir yağ. Fazla yağlı olmasın. Bir yağ bir iç böyle gidecek. Yağdı. Bu içti. Dört oldu. Şimdi buna da iç. Ben ikiye böldüm. İki tespih yapacağım için. Bunu da tamamen bu taraftakinin içine dökeceğim. Bunu da eşit bir şekilde her tarafına yayalım. Şimdi buna da böyle biraz büyük açmışım ince olsun diye. Şimdi buna yağ. Bitiyor bu tespih tamamen şimdi. Bir tane daha. Üstü bu da. Son üstü. Son üstünü de yağladık mı bayağı doyurucu olacak. <laughs> Şimdi bunu yağlıyorum. Sonra keseceğim. Hatta keseyim. Şu yeşil olanları alalım üstü olduğu için. Biraz acele yapıyorum çünkü pişmesi lazım hemen. Kesim işlemi de tatlı gibi de kesebilirsiniz. Yağladım, işlem bitti. Evet arkadaşlar, kömbemiz tamamen pişmiştir. Çıtır çıtır görüyorsunuz.
Kuzine fırınında. Altı da böyle pişiyor. Tamamen kıpkırmızı. Görüyorsunuz. Çıtır çıtır pişirdim. İki tespih yaptım. Bir de burada. Fırından daha güzel pişiriyor. Çok güzel çıtır çıtır. Bunun bir tanesi İzmir'e gidecek. Bu akşam. Özel istek üzerine çayımız da demleniyor. Yiyenlere şifa versin. Şifa olur inşallah. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Çok güzel. Tarifini vermiştim zaten. Kesim işlemi de böyle. Küçük küçük keserseniz daha güzel olur. Evet. Bu kadar söyleyeceklerim. Görüşürüz arkadaşlar.